Selamlar arkadaşlar. Bugün iki video çektim. Bir tanesi oyun hakkındaki Early Access'teki ilk görüşlerimdi. Bu ikincisi, bu da Warrior hakkında neler yapabilirsiniz? Başlangıç için tavsiyeler söyleyeceğim. Şimdi birincisi Warrior'dan bahsediyorum. Eğer ki ya ben bunu merak ettim, bu tür işte build'lere çok alışkın değilim, güçlü diye duydum vesaire falan diye duyduysanız geri dönün. Gerçekten bu tür build'lere alışkınsanız, Melee'nin diğer oyunlarda da biliyorsanız kaderini, yani bu oyunlarda bu Melee'lerin erken oyununu beceremiyorlar. Zevkli olmuyor. Yani hep bir ızdırap çekmeniz gerekiyor. Güçlü olsanız bile o güçlüymüş hissiyatını vermiyor. Peki neler yapabiliriz? Nasıl diyeceğiz bu build'i? Seviyorum ben, ilerliyorum diyenler hay hay buyurun arkadaşlar. Şimdi başlangıçta zaten bu işte hasar taraflarına yöneliyoruz. Biraz tabii oyunda armor çok önemli. Armorla alıyoruz ve yine tekrar hasara gidiyoruz. Şimdi oyunda tabii ki hani çıkmadan önce en çok tartıştığımız şeylerden bir tanesi buydu, Giant Blood. Burada neden almamışız onu bahsedeceğim ama hazırda bekliyoruz burada, bakın. Şimdi oyunun ilk aslında gittiğim noktası burasıydı. Fakat eşyalar biraz artmaya başlayınca, yani STR ihtiyaçları artmaya başlayınca, bakın 110 STR istiyor mesela bu şeydeki Maul balyoz. Yani bunu takmaya kalkarsam 300 STR, 330 STR isteyecek. Yani şu oyunun şu noktasında 330 STR çıkmam benim zor. Ama çıkartmaya başladığımda tekrar buraya alacağım. Çünkü normalde 3 katını işte basit eşyalarla çok fazla şey olmuyordu. Uzun bir süre ikisiyle gezdim. Güzel oluyor. Ama yani ilk olarak buraya rushlamayı deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi şuralara gidip hani buradan hasarları alıp biraz armorla, rejenerasyonla deneyip oyunda, çünkü life rejenerasyonu çok önemli, recover vesaire. Hani çünkü sürekli potlar dolmuyor. Fight'ta böyle bir nefes aldığınızda yani canınızı tazelemek iyi oluyor. Rejenerasyonlu eşya bulursanız takın yani o yüzden. İşte Warcry'ları biraz buffladık. Buradan işte artık hani farklı skill'ler atmaya başladığımız için Stampede gibi biraz AoE'de ve şeye de oynuyoruz. Aftershock diye bir olay var. Bazı skill'ler işte patladıktan sonra tekrar patlayabiliyor. Ona da oynuyoruz yani. O yüzden hani o diğer tarafa da gittik. Şimdi zaten eğer üçüncü şeyi yapabilirsek, laboratuvarda yapabilirsek bugün her slam skill'de de, yani mesela slam'ler işte burada zaten skill'lerin üstüne gelirseniz onların tagleri vardır yani. Burada mesela AOE, Melee, Slam, Channeling yazıyor. Supercharge'ın altında bakın üçüncü cümlede. Şimdi önüne bir şey gelmiş olabilir. Biraz bekleyeceğim.
Mesela Leap Slam'e gelelim. AOE Melee Slam Travel Payoff yazıyor. Görüyor musunuz? Burada da tekrar bakın AOE Melee Slam Channeling yazıyor. Hammer of God AOE Melee Slam Duration yazıyor. Şimdi oyunun erken tarafında şöyle bir şey var. Bir sıkıntı var arkadaşlar. Hangi skill'lerle oynamanızı işte için söylüyorum. Veya oyundaki basic attack dediğimiz bu melee strike, çok uzun bir süre ben bunu kullandım. Hala da kullanıyorum. Ama gittikçe azalmaya başladı. Bunu da bu Martial Tempo, bunu mesela şimdi normalde bu şeyleri, support gemleri sağ tıklayıp açıyoruz ya. Hani ve taktığımız şeyde bakın burada belli bir şeyi öneriyor size. İşte buradan ama kapatırsanız her şeyi görebiliyorsunuz. Ve burada bakın bu şey çok önemli. Martial Tempo. Çünkü zaten o kadar kabız ki karakter. Yani bu olmazsa eğer, görüyor musunuz? İyice hani attack speed düşüyor yani. Bununla başlamak çok önemli. Bu takabildiğiniz zaman yani. Ondan sonra bu Splinter'ı bulduğunuz zaman, bu Splinter'ı bulana kadar da yine diğer skill'lerden bir tanesi olan Armor Break'le oynadım. Uzun bir süre. O da çok işe yarıyor. Onu da açabildiğiniz zaman kullanın mutlaka. Erken oyunda bir de Shockwave Totem var arkadaşlar. Bu Shockwave Totem şeyde çıkarttığınız zaman onu göstereyim mutlaka. İki tane çıkarabiliyorsunuz. Limit diye bir support şeyi var. Gem'i var yine. O support gemini de taktığınızda iki tane Shockwave Totem çıkarabiliyorsunuz. Bu çok gerçekten işe yarıyor. Çünkü hani bazen aggro alıyor, bazen AOE'siyle, stun'ıyla vesaire bayağı işe yarıyor. O yüzden dediğim gibi mutlaka bunu şeyde erken oyunda araya ekleyin. Bone Shatter'la da oynayanlar varmış ama bana çok sıkıcı geldi. O yüzden ben onu tavsiye etmiyorum. Şimdi bakın bu Shockwave Totem'i şu Abundance'ı takabiliyor muyum? Evet. Buradan attım. Bir tane daha attım. Böyle iki tane totem size hem aggro'da bazen yardım oluyor edebiliyor. Bazen işte o projectile atan, çünkü melee oynuyorsanız size uzaktan vuran yaratıklara karşı çok dezavantajlı olabiliyorsunuz. Bazen o projectile'ların önünü kapatabiliyorsunuz. Şimdi bir de fight'ı bununla başlatabiliyorsunuz. Yaratıklar buraya çekildiğinde siz de üstlerine çökebiliyorsunuz. Şeylerden peki Spirit geldiği zaman hangi şeyi kullanacaksınız? Uzun bir süre Herald of Ash kullandım. Şimdi bir Scavenging Plating'i deniyorum ama aslında başka bir tane daha var. Orada da işte şeyi deneyeceğiz. Şeyde Spirit gemlerine buradan bakabiliyor muyum? Onu bir göstereyim. Spirit desek. Yok, gösteremiyorum. Ya bir tane daha defansif bir şey var. Onu da yarınki videoda gösteririm. Daha bulamadım zaten onu. Onu bulduğum zaman takacağım. Yani Şimdi 4. 5. akta geldim neredeyse. Kaç olduk? 53 olmuşuz. Artık biraz daha defans, yani şu an ofansımdan memnun sayılırım yani. Tabii ki AOE'de vesaire Warrior'ın sıkıntıları var ama vurduğumuz zaman üzüyoruz yani, öyle söyleyeyim. Uzun zamandır da hasarımız var ama o işte etkinlik, hani bu bahsettiğim o sıkıcılık yani o şeyde bu build'de o var. Ama artık ufak ufak çözülmeye başladı. Şimdi tabii şu şey geldikten sonra 3. Ascendancy ile hani şu diğer şeyi de yaptığım zaman, Ascendancy'leri yaptığım zaman da buraya gideceğim şimdilik. En son burası artık hani bu gear vesaire dizmeye başladığımızda buraya tekrar gideceğiz ama şimdilik buraya gideceğiz. Dediğim gibi buradan başladık. Buraları aldık. Buralara gittik. Buraya gittik. Buna hemen hemen gidebilirsiniz. Sonra işte STR yetmediği zaman bunu bırakıp normal iki elle oynamaya başlayabilirsiniz. Skill'lerden işte basic atakla oynamanızı yani okey. Spirit'inizi Herald of Ash'e harcayın. Shockwave totemi unutmayın. Ben şöyle başlıyordum. Earthquake, Sunder da olabilir. Earthquake de olabilir. Ben işte Earthquake'le oynadım uzun bir süre. Yani Earthquake skill'ini atıyordum. Ondan sonra işte totemleri bırakıyorum mesela. Ondan sonra işte eğer Warcry kullanacaksam Warcry. Ondan sonra da sol click işte yapıyordum. O esnada da zaten işte şeyde Earthquake patlıyordu. Ama tabii zaten işte çok yavaş patlayan bir skill. Skill Effect Reduction diye bir şey var. Support gem var. Onu takarsanız biraz daha hızlı patlıyor ama her türlü yani çoğu zaman ölüyor yaratık, en son patlıyor falan ama bazen de çok hayat kurtarıyor. Özellikle Herald of Ash'le. Earthquake'i de çok kullandım yani. Şimdi Earthquake'den vazgeçtik işte artık çünkü Hammer of God geldi. Bu da oyundaki en güçlü skill'lerden bir tanesi yani. Yani böyle korkunç bir hasarı var. Bakın zaten burada gördüğünüzde hani diğer skill'lere bakıyorsunuz. Hani 2K'lar 2.5K'lar civarı iken hani Hammer of God şu anki haliyle daha hani doğru düzgün optimizasyon yapmadım. En son bunu açtıktan sonra bugün hani dinlenmeye geçmiştim. Hala şu an 8K'da yani çok daha fazla, çok daha iyi olacaktır. Ki bu DPS'ler hani böyle aklınızda şey değil. Bunlar hani kanun değildir yani. Burada bunlar Path of Exile 1'de de vardı ama bazen şurada atıyorum 500 yazan 8K yazandan çok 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 daha farklı vurabiliyordu. Çünkü hasarınızı tetikleyen bir sürü başka katmanlar olabiliyordu. Ama şu an bunlar fikir veriyor. Bunlar aşağı yukarı hani şeyi doğruluyor yani. Çünkü şöyle düşünün, Hammer of God'a 8K diyor ama ben bunu 30 saniyede bir falan atabiliyorum. Yani hani öyle yani çok da şey değil. Nasıl diyeyim, 20 saniyede şu an 18 civarı galiba iki tane cooldown atalım, onu da görün yani. Attım, diğerini de attım. Bakın görüyor musunuz? Yani bu gelecek de ben şimdi mesela diğer yaratıklar ne olacak? Öleceğim şimdi 8K. Bunun DPS'i çok gözüküyor ama öldüm ben. Şimdi atamıyorum bunu, ne olacak? Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? O yüzden hani çok da bu rakamlara tutulmayın yani. Önemli olan deneyin. Sağ klik, sol klik, takın, oynayın vesaire. Şimdi Supercharge Slam geldi bu şeyde 11 şeyleriyle beraber, skill'leriyle beraber. Bu Supercharge da bayağı güzel. Bunu hele ki bu en son şeye yaparsanız, charge yaparsanız bu da gördüğünüz gibi tekrar patlıyor böyle. Yani şimdi ne yapacağız işte?
Atıyorum şimdi tekrar başladığımızda Hammer of God'la başladık. İşte bağırdık, çağırdık, Warcry'ları attık. Ondan sonra da işte gittik, Supercharge yaptık, vurduk kafasına yani. Artık ölmezse zaten sakat kalır yani. Şimdi burada bir de şöyle bir hareket var. Leap Slam'le oynayacağız. Bu da belli bir yerden sonra geliyor bu Holy Descent diye. Bunu da mutlaka bir yerde ekleyin. Çünkü bunu attığınız zaman Leap Slam'le normalde Stampede'le ya da Shield Charge daha iyi mobil skill gözükebilir. Ama bu Leap Slam'de bu şeyi, support'u kullanabiliyorsunuz. Bu da size ne sağlıyor? Ben bu skill'i attığım zaman şöyle altımızda bir şurada bakın artılı olan görüyor musunuz? Bir daha atayım. Şu ayakkabıyı çıkarayım. Ayakkabı dikkat dağıtıyor. Şöyle atayım. Bakın şöyle bir şey çıkarıyor. Consecrated Ground diye geçer bu. Path of birciler bilir. Bu da size life rejenerasyon veriyor arkadaşlar. Normalde bakın benim 50 life recovery'm varken bu Leap Slam'i atıp fight'a başladığım zaman 130 life recovery ile başlıyorum. Yani hasar alsam da hızlı bir şekilde karakter canını yeniliyor. Yani Leap Slam'le açılışı yapıyorum. Hammer of God'ı atıyorum. İşte bağırdım, charge'ımı açtım. Orada mana potundan eklemeyi unutmadım ve vurdum. Temiz. Bir sonraki pack'e devam ediyoruz. Tabii cooldown'lar için bir şeyler yapmaya çalışacağız Hammer of God'a. Bakalım neler olacak. O yüzden Chronomancer'da da gözüm var. Şimdi skill ağacı bu şekilde olabilir dedik. Ondan sonra biraz da skill'lerden bahsettik. Bunları tabii ki her gün güncelliyor olacağım mutlaka. Eşyalardan da bahsedeyim. Burada mutlaka hani physical damage'ı ne kadar yüksek o kadar iyi ama hani burada işte atıyorum delikli o şöyle rune takabileceğiniz lightning damage, flat damage denir bunlara. Erken oyunda bunlar çok güçlüdür. İşte fire damage de olabilir. Stun'lı şeyler de iyi, balyozlar da iyi. Onları da kullanabilirsiniz. Tek elli kullanıp daha hızlı hareket etmek istiyorum ben derseniz o da okey. Çalışır. O zaman ama ağaçta şuraya değil de şuraya gitmeniz lazım. Yani buranın ikisini de alabilirsiniz tek eliyle oynarsanız güzel olur. Ben şimdi burada armorlara da gideceğim. Buradan sonra da hani ulan şimdi videoyu izlerken belki biraz daha fazla puanınız varsa şuraya gideceğim yani. Bir de şuraları alırım büyük ihtimalle. Şurayı da alabilirim. Çünkü burada hem cooldown'lar var. Bura değil. Şurası bakın cooldown recovery rate var. %15. Yani buraya da nereden gideriz? Muhtemelen böyle giderim. Şu aşağıdan. Ama gitmeyebilirim. Buna bakacağız. Deneyeceğiz. Sürekli deniyorum arkadaşlar bir şeyleri elimden geldiğince. Şimdi dediğim gibi biraz armor ve defans arttırmaya çalışıyorum. Şurayı da alacağız. AOE şu an çünkü önemli bizim için. Çünkü Hammer of God'ı attığımızda ne kadar büyük bir alana vurursak o skill'i o kadar işimize gelir. AOE'ler önemli olacak artık yani. Burayı da alacağız.
Burayı dediğim gibi hani belli bir süreliğine salabilirsiniz. Buraya gitmenize gerek yok. Buralardan kısabilirsiniz. Kısmanız gerekiyorsa. Şurası çok hani ekstrem değil ama alabiliyorsanız alın. Burası da tabii biraz uzak ama güçlü. Burayı da kısabilirsiniz. Hani bu kadar puanım yok derseniz. Dediğim gibi ben armorlara gideceğim. Her gün de bunları güncelleyeceğim. Skill'lerden biraz bahsettik. Diğer skill'leri de deneyin bu arada. Oyunda hani şu an denememek için hiçbir sebep yok. İlk laboratuvarınızı yaptığınızda burayı açın. Sonra buraya gidebilirsiniz. Üçüncüsünde bura, dördüncüsünde bura. Oyunda karakterimizi kurduktan sonra buraya gideceğiz. Buraya daha erken, acele etmeyin. Yani Titan'ın en büyük gücü bu ama şimdilik değil. Geldikten sonra şimdi değil, dua bulamadım ama bir tane daha totem var oyunda. O totemi de kullanacağım. Sunder'la birlikte kullanacağım. Yani Warrior'da, Warbringer tarafında daha güçlü olur ama bir tane daha totem var. Şu an nerede o? Buradan gösteremiyorum ama bir totem daha var. Shockwave totem hariç. Şimdi support gemleri gösteriyor galiba. O totemi de şey yapabiliyoruz. Sunder bağlayabiliyoruz. Biraz yavaş ama sonuçta otomatik Sunder atacak. Sunder da çok güçlü, özellikle AOE'de. O totemi de deneyeceğim. Hani büyük ihtimal act tarafında bize çok faydası olacaktır. Eşyalarda da mümkün olduğu kadar dediğim gibi hani life, resistance, rezistanslar çok önemli. Ben şu an onları toparlamaya çalışıyorum. Rezistanslar çok önemli. Bakın şu an işte biz şeyde olduğumuz için daha yeni 4-5 civarındayız. Burada rezistanslar düştü. Şimdi ama atıyorum mesela Cold Boss'una gidiyorum. Cold'u işte şey yapmaya çalışıyorum. Daha yükseltmeye çalışıyorum. Mesela görüyor musunuz? İşte Fire'a gittiğim zaman işte sandıkta Fire yüzüklerim var. Onları takıyorum vesaire. Yani bu tabii tesadüf, bizim ekipten bir arkadaş buldu. Deniyoruz. Bu da fena değil gibi gözüküyor. Bir de havalı görünüyor. Bakın sanki böyle MTX varmış gibi. Ben bu arada karakterlerim tiplerini işte ben bu karakter tamam oldu artık, belli bir build'i var, belli bir şekli var diyene kadar ben bunları giydirmem. Daha henüz olmadı <laughs> yani karakter. Kozmetik tarafında da güzel olacak karakterimiz. STR ağırlıklı gideceğiz. Life, Resistance mümkün mertebe. Armor da önemli. Armorlu yüksek şeyler giymeye çalışın. Charmlar şu an çok önemli değil. Çok tutunmayın ne olduğuna. Bunlar işte belli koşullarda tetiklenirler. Life potunda ve mana potunda şöyle gain charge'lı olan bulabiliyorsanız ikinci özellik alttaki bunlardan kullanın. Eşyalardan bahsettik, skill'lerden bahsettik, gelecek şeylerden de bahsedeceğiz. Bugünlük Warrior videomuz bu kadar. Dediğim gibi build geliştikçe, build'in yönünü belirledikçe bunları da paylaşıyor olacağım. Bir sonraki videoda ya da Twitch'te görüşmek üzere arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız ve desteğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Lütfen yorumlara yazmayı, işte bu güzel şeylere devam edin. Bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Çok yardımcı oluyor. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.